Euzubillahimineşşeytanirracim. Hocam bu ne? Nasıl soru hocam bu? Korkmayın korkmayın arkadaşlar. 2018 AYT ile hayatımıza giren pusula soru tipi bu. Kuzeyi biliyorsanız bu soruyu limon gibi sıkarsınız. Hocam kuzey neresi? Yukarısı. Bunu bir kere biliyorum. Hocam sorumuz ne? Bir kargo uçağı var. A şehrinden B şehrine, B şehrinden C şehrine ne yapıyor? Yolculuk yapıyor. Hocam birincisinde A'dan B'ye giderken pusulanın kuzeyi gösteren yönüyle A açısındaki arası, A arasındaki açı kaç derece? 110 derece. Aha da burası 110. İkinci pusulada neyi gösteriyor? Kuzey ile C arasındaki açıyı gösteriyor. Kuzey ile C arasındaki açı kaç derece? 120. Bu üçgende BAC açısının 20 derece olduğu verilmiş. Buradaki C açısı istenmiş. Hocam tam bir yuvarlak oluşturduğu zaman tam açı kaç derece oluyordu? 360 derece. O zaman buraya 130 derece kalıyor. Üçgende iç açılar toplamı 180 olacağı için istediği bölgede 30 derece kalıyor.